Ulaşımın sorunları son zamanda çok arttı. Çünkü biliyorsunuz pandemi nedeniyle bisikletli ulaşım en sağlıklı ulaşım, en ucuz ulaşım şekli olduğu ortaya çıktı. Ancak bununla beraber bisikletli ulaşımın güvenle yapılabilmesi için gerekli altyapı tedbirlerinin olmadığı, trafik kurallarının yeterince uygulanmadığı ve uyulmadığı için hem sürücüler için hem e, taşıt sürücüleri için. Dolayısıyla son zamanlarda çok fazla ölümlü kazalara e, yaşadık. Türkiye genelindeki sivil toplum örgütleri bir araya gelerek Bisikletli Yaşam platformunu kurduk. İletişim şeklinde bir araya geldik, iletişim kurarak ve bugün bu saatte Türkiye'nin her yerinde grup olarak veya bireysel olarak bisikletli ölümlere karşı sesimizi duyurmaya karar verdik. Ve bugün sloganımız bisikletime çarparsan ölürüm. Bunu söyleyerek bisikletli ulaşımın çözümlerini e, bir an önce kurumların üretmesi için Emniyet Müdürlüğü'nün kuralların uyulmasına özen gösterilmesi için gerekli tedbirleri almasını istiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın çocuk yaşta bisikletli ulaşım için nasıl kullanılacağına dair eğitim vermesini istiyoruz. Ee, Turizm e, ve Kültür Bakanlığı bisiklet yolları yapıyor. Bunların güvenli bir şekilde, bisikletliler için güvenli şekilde olmasını istiyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız bisiklet yollarının teknik şartnamesini ve yapılanların kontrolüyle ilgili güvenli olup olmadığına dair yetkili. Dolayısıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı göreve davet ediyoruz. Belediyelerimiz, yerel yönetimler şehir içindeki bisikletli ulaşım altyapılarını yapmak durumunda. UKOME'ler yani Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nde pek çok bakanlığın ve yetkilinin üyeleri var, jandarma dahil, Sağlık Bakanlığı dahil. Bunların da şehir içi ulaşımı güvenli bir şekilde olması için doğru düzenlemeleri acilen gerçekleştirmesini istiyoruz. Bu nedenle biz sivil toplum örgütleri olarak bir araya gelerek şöyle e, şimdi okuyacağım basın açıklamasını hazırladık. iki yüz elli sekiz bisikletli can verdi. Pandemi ile birlikte Türkiye genelinde bisiklete olan ilgi artarken can kayıpları da aynı hızla arttı. Son iki yılda iki yüz elli sekiz bisikletli trafikte hayatını kaybetti. Çarpmaların tamamı araç sürücülerinin bisikletlilere arkadan çarpmasıyla meydana gelmesi dikkat çekti. Bisiklet ulaşım sorunlarına dikkat çekmek, çözüm talebinde bulunmak için Türkiye'nin farklı şehirlerinden sivil toplum örgütleri bir araya gelerek Bisikletli Yaşam Platformu'nu oluşturduk. Bu çarpmalara, ölümlere dur demek için tüm ilgili bakanlık ve kurumlara çağrı yapıyoruz. Bisikletlilerin hayatını kaybettiği çarpmaların en sonuncusu İzmir'de yaşandı.
Ee, İzmir'in Çiğli ilçesinde antrenman yapan Karşıyaka Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü bisiklet takımı sporcusu Zeynep Aslan, otuz iki yaşında, ters yönden gelen bir kamyonun altında kalarak yaşamını yitirdi. Böylece son bir ayda çarpmalarla ölen bisikletli sayısı on bire yükseldi. Biz bunu hazırladıktan sonra altı kişi daha öldü. O sayılar burada yok. Ölüm göz göre göre geliyor. Bisikletli Yaşam Platformu olarak ölümlerin tamamının bisikletlilerin emniyet şeridinde arkadan çarpmayla hayatını kaybettiğine dikkat çekmek istiyoruz. Motorlu taşıt sürücülerinin duyarsız, dikkatsiz oluşundan çarpmaların yaşandığını görüyor ve bunları kaza olarak nitelendirmeye doğru bulmuyoruz. Çünkü bir çarpma motorlu araç sürücüsünün en sağda ve önünde giden bisikletliyi görmesine karşın yaşanıyor. Yani görmesine karşın bisikletliye çarpıyor. Çarpma sonrası ise beyanlar hep görmedim ya da yolun ortasında gidiyordu diye oluyor. iki yüz elli sekiz çarpmada iki yüz elli sekiz sürücünün de haklı olması mantık dışı. Çarpmaların önemli bölümünde kamera görüntülerine baktığımızda da bu durum açıkça ortaya çıkıyor. Yani bisikletli için ölüm göz göre göre geliyor. Türkiye çağrısı. Çarpma sayısındaki bu artışın artık toplumun her kesimi tarafından görülmesi gerektiğini ve bisikletli yaşamın gelişmesi için tedbir, denetim ve eğitimlerin arttırılmasını istiyoruz. Tüm ilgili bakanlık ve yerel yönetimlere Türkiye genelinde bir çağrı yapıyoruz. Hız sınırları kontrol altına alınmalı. Bisikletin taşıt olarak sürücüler tarafından kabul görmesi sağlanmalıdır. Bisiklet için güvenli şeritler ayrılmalı, evrensel kuralların müfredata alınması ve insana saygının üzerinde durulması için harekete geçilmeli diyoruz. Dünya arabasını saygıyla kullanıyor. Güvenli bisikletli ulaşımın trafikte benimsenmesi gerekmektedir. iki bin on dokuz, iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'na göre bisiklet bir ulaşım aracıdır ve bisikletliler varsa bisiklet yolunu, bisiklet yolu yok ise motorlu araç yolunun sağ şeridini kullanırlar ve geçiş önceliğine sahiptirler. Bisiklet sürücüleri de tüm trafik kurallarına uymak zorundadır. Ama sürücü kurslarında Türkiye'de sadece otomobili kullanmaya yönelik eğitim verilmektedir. Otomobili kurallara uygun kullanmaya yönelik algı yoktur. İnsanlarda bu algının yaratılması mümkün. Çünkü dünya aracını insana saygıyla kullanıyor.
Elleriniz kana bulanmasın. Bisiklet sürücüleri olarak öncelikle trafik güvenliği önlemlerinin arttırılmasını istiyoruz. Çünkü bisikletime çarparsan ölürüm. Bunun için tüm trafik birimlerinden tüm araç sürücülerine bu konuda durmaksızın uyarılar yapılmasını istiyoruz. Motorlu taşıt eğitimleri ve sınavlarında da bu konunun ciddi şekilde ele alınmasını istiyoruz. Ortada iki yüz elli sekiz kaybettiğimiz can var. Gerekli tedbirleri alarak bu ölümleri durdurmak hepimizin elinde. Gelin bu çarpışmaları durduralım. Motorlu araç odaklı değil, insan öncelikli ulaşım uygulamaları ile bu ölümlerin önüne geçelim. Araç senin, yol hepimizin. Bisikletimize çarparsanız ölürüz. Bisikletli ulaşım haktır. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Geldiğiniz